Kartlar elimden düş-, düştü. Başlayana kadar karıştırayım, hazırlayayım dedim. Evet canlarım, işaret kartlarından size ve erile, dişile ve erile mesaj alacağız. Evet, işaret kartları. Bunlara ne yapmasını tavsiye ediyorsun? Ne olacak ya da? Dişilimizi alalım. Tavsiye bir, tavsiye iki, erile. Dişile ne diyorsun? Bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesneleri vurgula, e, nesnelere duyulmaz. Gözüm de az görmeye başladı. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Diyor ki sen buna aşık mısın, bağımlı mısın? Kendinden emin ol diyor dişile. Evet, çok güzel bir mesaj canlarım. Erile ne diyor? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak, harekete geç. Diyor ki sorumluluklarını al. Eğer bu kadını seviyorsan, bu dişili istiyorsan harekete geç. Sonra çok geç olacak. Böyle otur otur, dur bakalım dur bakalım da bir yere varamazsın. Ay çok güzel söyledi. Teşekkür ediyorum. Peki devam edelim. Devam edelim. Evet. Emma'dan devam edelim. Evet, Emma. İşaret kartlarımız böyle söyledi. Şimdi onlar ne yapacak? Bu tavsiyeleri tutacak mı? Bu eril, bu dişil. Peki aynı zamanda, aynı zamanda birer tane de dişil enerji kartımızdan alalım. Bakalım. Yani çok merak ediyorum bunların. Tamam, bak ne kadar güzel size tavsiye geldi ya. Aklınızı başınıza devşirin ya. Aa. Evet. Dişilin tarafını açayım. Bayanlara öncelik. Uyum ve denge. Ve konuşmadıklarımız da gerçek değil mi? Bakın nasıl birbirine bağımlı, e, paralel kartlar. Yani size diyor ki e, uyum ve denge ve konuşmadıklarımız gerçek değil mi? Burada da diyor ki bağımlı mısınız değil misiniz? Anlayın, dinleyin, dengeyi sağlayın. Söylemeseniz de içinizde siz ne olduğunu biliyorsunuz diyor. Erile de diyor ki güven. Karşındaki kişi sana sadık. Her şey tamam lakin bu yara tam kapanmıyor. E madem bu yara kapanmıyor, ha, demek ki bu işengeçliği bırakıp bu kadının arkasına düş. Ona güven ver.